Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Silsiletül Lisan dersimize kitabımızın yirmi ikinci sayfasından devam ediyoruz. Sıradaki yönergemize bir göz atalım ve alıştırmamıza devam edelim. Uktubul ism el munasib fil farag vadbit ahiri bişşekil. Evet, uygun ismi yazınız diyor boşluğa ve sözcüğün son harfinin harekesini e, beyan etmemiz, açıklamamız gerektiğini istiyor. Yani oraya bir hareke atmamız lazım. E, inne ve benzerlerini e, tespit ettiğimizde kendisinden sonra gelen sözcüklerin, yani innenin ismi ve haberi şeklinde daha önceki dersimizde öğrendiğimiz şekliyle hareketleri tamamlayacağız. Buna göre ilk cümleyle başlayalım. Keenne el-bâhirete cebelun murtefi'. Tercümeli gidelim sevgili arkadaşlar. Bâhire vapur demektir. Cebel dağ, murtefi ise yüksektir. Dolayısıyla vapur sanki yüksek bir gemi gibidir. İkinci cümlemize bakalım. Yebdu ennel matara seyehtulu bi gazaratin. Matar yağmur anlamındayken seyehtilu yağacak, e, iniş yapma anlamında kullanılan bir fiil. Dolayısıyla yebdu'yu da cümleye e, tercümesini sağlayacak olursak yebdu ennel matar, yağmur sağanak bir biçimde, yoğun bir biçimde yağacak görünüyor diyebiliriz. Yağacak gibi görünüyor denebilir. Enne'den dolayı baktığımızda e, ennenin e, isminin nasbedildiğini, haberinin ise fiil cümlesi olarak geldiğini ve e, harekesinin dammeli olarak devam ettiğini görüyoruz. Üçüncü cümleye baktığımız zaman inne zehebe tahtel ard. Zeheb normalde zehebe fiil olarak algılarsak gitti anlamına gelirken burada isim olarak gelmiştir. Ez-zeheb altın anlamındadır. Altın toprağın altındadır, yerin altındadır şeklinde bir cümle kullandık. Her cümlede innenin etkisini e, tekrar tekrar açıklamayacağım. İnneden dolayı bakınız sözcüğün son harfin harekesinin nasbedildiğini görüyoruz. Dördüncü cümle leyte selame ya'ummul bilad. Amme ya'ummu umumi hale gelmek, yayılmak anlamındadır. Leyte keşke anlamında, keşke barış ülkeleri ülkelerde yayılsa, umumi hale gelse, bütün her yere, her yeri sarsa gibi bir anlam verilebilir arkadaşlar. Beşinci cümleyle devam edelim. İnne şahide yekulul hakika. Şahit yani tanık gerçeği söylüyor cümlesi bu şekilde tamamlanmış. Altıncı cümleyle devam edelim.
El kelamu sehlun, konuşmak ya da söz kolaydır. Lakinne sükûte sa'bun. Ancak sükût etmek, susmak zordur. Yedinci cümle. Leallel eşcara tuthmiru hâzel mevsim. Tuthmir, semera, meyve vermek, çiçek açmak gibi anlamlar taşımakta. Yalnız burada meyve vermek daha uygun olacak. Zira bir ağaç sözcüğü geçiyor. Ağacın cemisi eşcar. Umulur ki, belki gibi anlamlar taşıyor. Umulur ki ağaçlar bu mevsim meyve verir. Son cümle. Keennel mucrima vahşun. Vahşun vahşi, yabani demektir. E, mucrim ise suçlu anlamındadır. Suçlu sanki vahşi gibidir. Aslında bu vahşiden daha ziyade dilimizde tam karşılık bulan bir ifade var arkadaşlar. Onu söyleyelim. Suçlu sanki canavar gibidir. Vahşun canavar anlamı da var. Bu daha uygun oldu sanki. Devam ediyorum. Bir sonraki alıştırmamızla yolumuza devam edelim. Uktub haberen munasiben fil farag vadbit ahiri bişşekil. Evet, aşağıdaki boşluklara uygun haber yazmamız isteniyor. Daha sonra da hareketlerini inne ve benzerlerinin etkisiyle şekillendirmemiz gerekiyor. İlk cümleye bakalım. İnne hayaten nahli munazzamatun. Hayaten nahl arının yaşamı demektir. Arının hayatı munazzamatun e, nizam içerisindedir. Belli bir düzen içerisindedir demektir. İkinci cümleye bakalım. Et-tariku şarkiyyu arid. Doğu yolu geniştir. Lakin et-tarikal garbi, evet, ancak batı yolu a'rad, daha geniştir. Bir karşılaştırma yapılmış. Üçüncü cümleye bakalım. Lealle fasla sayfi latifun. Lealle umulur ki demektir. Ee, belki gibi anlamlar taşımaktadır. Fasla sayf, yaz mevsimi, latifun, e, hoştur şeklinde tercüme edelim. Dördüncü cümleyle devam ediyoruz. Keennel beyte cennetun. Ev sanki cennet gibidir cümlesinde keenneden etkilenmiş bir beyt sözcüğü fetha ile hareketlenmiş. Keennenin haberi ise ismi haberi e, damme ile ism-i zahir şeklinde karşımıza gelmiştir. Beşinci cümleye bakalım. Semi'tu enne'r riyaha kaviyetun. Riyah, rihun sözcüğünün cemisi rüzgarlar anlamındadır. Rüzgarların güçlü olduğunu işittim. Evet, sert olduğunu işittim denebilir. Leyte keşke anlamındadır. Leyte ratibe keşke maaş kethirun çok olsa dedik. Keennen nücume necm nücum. Keş, keenne gibi demiştik, daha önceki cümlelerde geçti.
Yıldızlar masabihu, misbah lamba demektir. Ya da işte kandil de denebilir. Yıldızlar kandiller gibidir, lambalar gibidir gibi. Evet, son cümleyle bitiriyoruz burayı. İnnen nisa'e, kadınlar, kalikatun, kalik endişeli demektir. Bunu cemi müennes salime göre e, revize ettik sözcüğü. Kalikat şeklinde kadınlar endişelidirler cümlesiyle burayı da tamamlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, sayfanın son alıştırması İhzifil harfil muşebbeh bil fi'l. Cümleden inne ve benzerlerini hazfetmemiz isteniyor. Yani atmamız isteniyor. Ve gayr ma yelzem. Sonra da inneyi attığımız zaman ne olacak? El mühendisine ifadesi el mühendisune şeklinde başlamak durumunda gerekli değişimi de yapınız demiş. Buna göre ilk cümleyi okuyalım, tercüme edelim. Akabinde de inne ve benzerlerini cümleden atarak e, gerekli değişikliği yapalım arkadaşlar. İnnel mühendisine yectemi'ûne li resmi haritatil medine. Mühendisler bir araya geliyorlar, toplanıyorlar. Niçin? Li burada sebep bildiriyor bakınız. Resmi haritatil medine, kentin haritasını resmetmek, çizmek için toplanıyorlar diyelim. İnneyi cümleden attık. El mühendisine az önce ifade ettiğim gibi e, el mühendisune formatına gelecektir. Cümle şu şekilde: El mühendisune yectemi'une li resmi haritatil medine. Gerekli değişiklik nasıl oldu? İnneyi attık. Kendisinden etkilenmeyen bir mühendis, mühendisun ifadesi ortaya çıktı arkadaşlar. İkinci cümleye bakalım. Keenne thawrate, thawra e, darbe demektir. Efendim, hareketlilik için kullanılır. Siyasi hareketlilik için. Keenne thawrate burkanun infacar. İnfacara patlamak, burkan ise volkan ya da yanardağ anlamında kullanılıyor. E, darbe patlayan bir yanardağ gibidir. Keenneyi cümleden atalım. Keenne thawrate, bakın fethe ortadan kalkacaktır. Es-thawratu burkanun infacar. Darbe patlayan bir yanardağdır, volkandır. Üçüncü cümle. Leyte, keşke ile başladık. El vatana karib. Keşke memleket, vatan yakın olsa cümlesinde leyte'yi atarsak el vatanedeki fetha e, ortadan kalkacaktır. Dolayısıyla el vatanu karib, vatan yakındır ifadesi ortaya çıkıyor. Dördüncü cümleye bakalım. Lealle el hemme yezul. Zale yezulu, zail olmak, ortadan kalkmak, yok olmak demektir. El hemme ise e, bu da kaygı, efendim, yes gibi ifadeler taşımaktadır.
Tercümemizi şu şekilde tamamlayalım bu cümleyle ilgili olarak. Ee, umulur ki kaygı, üzüntü, her neyse artık olumsuzluk, olumsuz bir durum kaybolur diyelim. Lealle'yi cümleden attığımız zaman elhemmu yazul, kaygı yok oluyor, kayboluyor demek. Üzüntü gidiyor, yok oluyor. Beşinci cümle uzun bir cümle. El cevu fi Saudiye har. Suudi Arabistan'da hava sıcaktır. Lakinnel cevve fi Lübnan'a mu'tedil. Ancak Lübnan'da hava ılıktır, ılımandır diyoruz. Cümledeki e, inne ve türevleri neler var bir göz atalım. Lakin ne var? Evet, lakinneyi cümleden atacak olursak el cevu fi Saudiyyeti harrun, el cevu fi Lübnan'e mu'tedil şeklinde lakinnenin etkisi ne oldu? El cevve ifadesindeki fetha ortadan kalkmış oldu. Son cümle İnnel mucrime fis-sicni munzu hamsi sinin. Suçlu e, hams beş demektir. Beş yıldır hapishanededir diyoruz suçlu için. İnneyi atacak olursak el mucrimedeki fetha ortadan kalkacaktır. El mucrimu fis-sicni munzu hamsi sinin. E, suçlu hapiste beş yıldır bulunuyor denebilir veya beş yıldır hapistedir. Tercümesi daha uygun olacaktır. Değerli arkadaşlar, dersimizin e, son etkinliği sol tarafta yanlış verilen cümlelerin düzeltilmesi şeklinde olacaktır. Sahih el cümelilatiye. Aşağıdaki cümleleri düzeltiniz. İlk cümlemiz Zeydun alimun lakinne bekrun. Bakın lakinneden sonra bekrun olmaz. <clears throat> Nasıl bir düzeltme olacak birazdan bakalım. Ve doğru şeklini tercüme edelim. Zeydun alim. Zeyd bir bilim insanıdır, alimdir. Lakinne bekren. Bakın bekrun bekren oldu. Sebep inne ve türevlerinden olan, inne ve benzerlerinden olan lakinnenin kendisinden sonraki kelimeye, yani innenin ismine, lakinnenin ismine tesiri nasb şeklinde olmuş. Ve bir sonraki haberi ise cahilen sözcüğü cahiluna dönüşmüştür. Tercüme edelim. Zeyd bir alimdir ancak Bekir cahildir. Bilgilidir, cahildir diye çevirsek şimdi bu karşılaştırmaya göre daha uygun olacaktır. İkinci cümle. Semi'tu ennel celidi olmaz. Enne el celide olacaktır. Toparlayalım. Semi'tu ennel celide fil kutbil cenubi. Güney kutbundaki buzulların olduğunu duydum. Ne olduğunu? Yezûb. Çözüldüğünü, eridiğini duydum diyoruz. Üçüncü cümleye bakalım. Leallel likai, bu da olmamaktadır. Takdir edersiniz ki lealle'den sonra lika'e olacaktır. Buluşma umulur ki Leallel liqa'e qaribun. Umulur ki, e, ümit edilir ki buluşma yakındır diyelim. Dördüncü cümleye devam edelim. İnnel ahlaki arkadaşlar hemen yakaladınız. Ahlaki olmamaktadır. İnneden dolayı kendisinden sonra gelen sözcüğün son harfinin harekesi fetha olacaktır. Dolayısıyla cümleyi toparlıyoruz. İnnel ahlaka, evet muhakkak ki ahlak esasul hadara, medeniyetin temelidir diyoruz. Beşinci cümleye bakalım. Yehâfu me'munun minel mevti. Buraya kadar sorun yok. Keennehu eseden. Acaba burada sıkıntı var mı? Keennehu'dan sonra esedun yerine esedun olmalı. Eseden yerine esedun olmalı. Cümleyi tercüme edelim. Son kelimeyi de verelim bu arada. Mufterisun dedik. Yırtıcı, vahşi, yabani anlamında kullanılan bir sözcüktür arkadaşlar. E, Yehafu korkuyor. Kim? Me'mun. Özel isim. Minel mevti ölümden. Me'mun ölümden korkuyor. Keennehu esedun mufteris. Sanki yırtıcı bir aslanmış gibi, aslanmışçasına ölümden korkuyor denebilir. Ve son cümle. Leyte şebabu. Leyte şebabu oldu mu şimdi leyteden sonra şebabe şeklinde düzeltmemiz lazım. Leyte şebabe ya'udu yevmen. Leyte keşke demektir. Şabun sözcüğünün cemisi şebab, gençler. E, keşke gençler bir gün dönüş yapsa. Ya'udu yevmen, günün birinde dönse demektir. Bu şekilde de bu cümlemizi tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. E, burada bir tablo var. Buna da göz atalım. Dersi öyle bitirelim. İstahric minen nasıl sabık el huruful müşebbehe bil fiil. Okumuş olduğumuz metinden, önceki okuduğumuz parçadan inne ve benzerlerini çıkarınız. Vemle'il cedvel. Tabloyu doldurunuz demiş. Buna göre e, lakinne, enne, yine enne, inne, enne, enne defalarca enne geçmiş ve bu şekilde bu sözcüklerin ismini, haberini ve türlerini de tabloda aktararak e, dersimizi sonlandıralım. Lakinne, lakinneha e, cümle fiiliye. Ben sadece isimlerini okuyup geri kalan tabloyu sizlere aktarayım, öyle bitireyim. Enne tekafete. Tekafe kültür anlamındaydı. Bunların anlamlarını vermiştik. Enne fe'ra yine öc almak, intikam almak, e, önceki derslerimizde geçmiştik. E, kan davası için kullanılan bir sözcüktü. İnne ba'de bazı şeklinde ifade ettik. Enneha, ennel kebide karaciğer demiştik. Ennel edyane dinler diyoruz. Din sözcüğünün çoğulu. Ennel mer'ate kadınla ilgili bir cümlemiz vardı. Enne hâzihi ve son olarak enne eglebe çoğunluğu demektir. Önemli bir kısmı anlamında.
E, haberleri de bu şekilde gelmiştir. E, bunları arkadaşlar önceki okuduğumuz metin içerisinden sizler de e, tekrar geriye dönerek analiz edebilirsiniz. Ve bu dersimizi bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş alıştırmayla tamamlamış oluyoruz. İnşallah bir sonraki dersimize kitabımızın yirmi dördüncü sayfasındaki yeni bir metinle, okuma parçasıyla devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Ma'asselame ve fi emanillah.